Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve arabamıza hoş geldiniz. Şu an mantar avına çıktık. Fındık bahçelerine gidip e, mantar bulabiliyor muyuz ona bakacağız.
Merhaba arkadaşlar.
E, bakalım bulabiliyor muyuz? Bulmayı umut ediyoruz. Birkaç gündür yağmurlu gidiyor havalar. Bu yağmurun da bir e, mantara faydası olmuştur diye tahmin ediyoruz. Bakacağız. Sence bulur muyuz?
İnşallah.
İnşallah mı kaldı? <laughs>
İnşallah kaldı.
Bence buluruz diye tahmin ediyorum. Bakalım. Şu an kırmızı ışığa yakalandık.
Arayan bulur.
<laughs> Ve üçüncü eleman Özge Aydemir. <laughs> Topluluğu olarak gidiyoruz. Hadi bizim yolumuz açık olsun. <laughs>
Şu yetmiş var ya. Yazı görüyor değil mi?
Evet.
Ha burada, benzinli orada. Tam çöpün oradan başlıyor.
Aa, evet. Orada. yetmiş yazıyor. Sen niye kaçta gidiyorsun şu an? altmış. İyi. Ceza yemeye. Şu yetmişte ceza yenmişti. seksenden gitmeyeceksin. <laughs> yetmişten gideceğim. Yoksa ne yapıyoruz?
Yoksa cezayı ödüyoruz.
Yoksa ceza yiyoruz. <laughs> Trafik yok, böyle iyi. İnşallah şehir içine doğru da yoktur. Gökyüzü açık değil, bulutlu. Şimdi gökyüzü açık olsaydı masmavi görünürdü. Sakarya'ya yaklaştık, hala hava durumunda bir değişiklik yok. Gökyüzü aynı. Sonbahar başladı. Rengarenk ağaçlar. Bir tane fındık bahçesi bulduk.
Hiç beklemediğin yerde.
He?
Hiç beklemediğin yerde.
Bakar fındık poşeti al, al da kirmit bulursak.
Ben arkama koyarım.
<laughs> En azından koyacak bir şeyimiz olsun. Boşuna girmemiş ola. Bir tane bahçe bulduk, fındık bahçesi.
Saat geçiyor.
Bak. Evet Özge. Sence fın...
Operasyon baş.
Bence buradan kirmit bulabilir miyiz?
Buradan bulabilir miyiz? Her şey olabilir.
İhtimal var. <laughs> Pek nemli görünmüyor. Benim pek umudum kalmadı. Böyle yeşillik.
Çocukluğumuzda kirmit çok topluyordum ben. Kirmit toplayıcısıydım. Ye, o zaman yemesini fazla sevmiyordum. Topluyordum, yıkıyordum, temizliyordum. Annem yapıyordu, onları yiyorlardı. Ben tadına bakıyordum sadece. Ama şimdi yemesini de seviyorum. Ama şimdi toplayamıyorum. Toplayacak yer yok. Burası hiç nemli görünmüyor ya. Nem olmayan yerde de mantar oluşmaz. Hiç yavru mavru hiçbir şey bulabildin mi? Aa, burada ittirse var.
Buranın dışında salıncak olmuş.
Burada şey kötü mantar varsa herhalde şey de vardır. Kirmit de vardır.
Dışında salıncak olmuş ya.
Evet. Bahçenin şey temizliğini yapmamışlar, ışkın temizliğini. Ve bayağı büyümüş. Bizim bahçelerimiz de böyle olsaydı. Ana şöyle düşünsene, bizim bahçelerimizin böyle olduğunu düşün. Ve yere fındık döküldüğünü düşün, toplayacağını düşün. Nasıl olur? <laughs> Belin ağrır. Şu ana kadar bir tane bile göremiyoruz. Dalları bile budamamışlar. Dallar yere yatmış. Kırmışlar dalları. Bahçenin sahibini beğenmedim. Bakım yok. Evet, bunlar fındık ağaçları. Ama dallar toplamaya güzel. Kart değil. Aa, yerde bir tane fındık buldum. İçi var mı acaba? Isırayım bakayım. Ey, çürükmüş içi. Neyse. İki fındık buldum yerden. İkisi de çürük. Ama dallar toplamaya güzel. Burada fındık toplanır.
Bizim oraya benzemiyor. Du. Ordu'nun yamaçlarına benzemiyordu. Sakarya'nın düzleri. Özge? Neredesin? Bak kaybettim seni. Evet, bahçe sahibini dedik, temiz değil, bahçesi kötü dedik. Burayı temizlemeye başlamış. Daha öbür tarafa gelmemiş demek. Çok güzel bir köy yoluna saptık. Fındık bahçesi arıyoruz. Yolun güzelliğinden bahsetmiyorum da neyse, kenarının yeşilliğinden bahsetmiştim. <laughs> Yol pek güzel değil. Aa, bir yola çıktık biz.
Aha.
Arabalar geçiyor. Bence oradan devam, öbür tarafa devam ediyorsa öyle devam edelim. Bak yol devam ediyor yukarıya. Başka bahçeye geldik şu an. Ee, kirmit bulmayı umut ederek. Aydın Bey. Bu bahçede fındık <laughs> fındık diyor. Fındıkla işimiz yok. Fındık zamanı geçti. Kirmit bulabilir miyiz?
Nasip. Her şey nasip.
Ben hiç o potansiyeli görmedim bu bahçede. Nem yok nem. Ama yeşillik olarak güzel yeşermiş bu yağmurlar. Otları yeşertmiş. Ana içine bir fındık al, alırken Aydın elinden ağır mı diye bak.
Aha bunu
Hadi bakayım.
değil.
Bakıyoruz be.
Yok anam yok. Böyle biraz daha dere kenarları, böyle nemli yerler lazım. Sakarya gibi yerde böyle. Burada o nemli olmaz. Ben burada olmayacağını söylemiştim sana.
Ya nasip demişler. Her şeyin bir nasibi var.
Bakalım. Bakalım kirmit var mı buralarda?
Evet Yurdagül Hanım. Fındık ocağımızın dibinde.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Burayı boşuna gezmeye gerek yok.
Evet, katılıyorum sana.
Çünkü o potansiyel yok.
Hadi başka yerlere gidelim.
Hayır. Burada kapat, başka bahçede açarız. Buldum.
Hı.
Aa, daha açıkta da mı var? Aman Allah'ım. Dur. Hepsini sen yeme. Dur. Kurdu var mı üstünde bir bak. Hmm. Yok. Hmm.
Ne diyor?
Evet.
Ne diyor?
Otlar da tam yeşermiş. Bence var ya bu ayın sonunda orada kirmit olur.
Belki de kimin zamanı da değil ha.
Kirmit zamanı şu an başladı da. Börtten var, börtten gel. Börtten gel.
Yani siz şunu nasıl görmediniz?
Onu göremedik, yukarıları <laughs> bakıyoruz. Bak şuralarda da var, yukarılarda da. Bu zaman iyi börtten kalmış. Ağustos börtten ayı değil miydi?
Şuna kadar yenecekse.
Tadı güzel.
Yolun kenarında.
İyi, ben yedim. Evet, bir bahçeye daha geldik bakalım. Otlara bakarsak potansiyel var. Ama olur mu bilmiyoruz. Şüpheli, evet.
Yeşilliğe bakarsak sanki burası mantar oluşumuna müsait gibi. Aa, bunlar nane mi? Aa, nane. Nane toplayalım mı?
Varsa olur.
Aa bak.
Dönüşte bakarız.
Tamam.
Umudunu kaybetme.
<laughs> Nane burada büyüdüyse demek ki burası sulak bir yer. O zaman kirmit olma ihtimali de olması lazım. Ama yok. Şu neymiş beyaz yine? Taşmış. Kaldirik de var. Evet. En iyisi kaldirik mi toplayayım ben? Kirmit bulamadıysak kaldirik mi toplayak? Ben toplayayım en iyisi ya. Kirmit potansiyelini sanki kaybettik gibi geldi bana. Ay, poşetimi açayım da. Bari şöyle toplayayım. Biraz sert, yumuşağı da var gerçi de. Yok. Sıvışları çok kısa. Vazgeçtim artık. Ben en iyisi. Özge yukarı geziyor, Aydın da aşağıya geziyor. Ben en iyisi şuradan nane toplayayım. Fındık bahçesinde bir manzara köşesi buldum. Şehir alanı. Uzaktan izleme. Arabayı buraya park ettik. Hava da açtı, biz evden gelirken gökyüzü bulutluydu. Şu an masmavi oldu bak.
Evet Aydın Bey, kirmitsiz geri dönme zamanı geldi.
Hayat böyle.
Hadi bay bay.
Her zaman şans yüzümüze gülecek hali yok.
Evet. Ve inemiyordu.
İnci gibi de ayağım kayıyor.
Ayağım kayıyor benim burada ama.
İnci yenge.
<laughs>
Nasıl öyle?
Hı.
Ama benim de kayıyor ayağı.
Onun bahçesi burada kötü tabii de.
Ay. Ay. Şu kaştan bir yoğulanırsam güzel olur. Reyting olur. Evet. Ve indik. Arabamızın yanına geldik. Görüşlerini alalım.
Görüşlerim hem gezmiş.
Ne kadar kirmit topladın? Sıfır.
Kirmit önünde.
Aa, üzüm bulmuş.
Bak görün.
<laughs> Nerede buldun şimdi onu? <laughs>
Gezmiş olduk, hem görmüş olduk, hem malzeme almış olduk, hem hava almış olduk.
Evet, farklı yerler görmüş olduk. Kirmit bulamadık.
Evet, her şey bir manası vardır.
Şimdi burada karnımızı doyuruyoruz mu yoksa?
Tabii isterse doyururuz, niye doyurmayacağız?
Bence doyuralım mı?
Aynen.
Poşet nerede?
Poşet bagajda.
Bunu yiyin ya.
Aynen.
Şimdi yemek yersek yeme yeriz işte.
Ben poşetin içine koyayım. Bagaj aç.
Yemek çantamız.
Hangi elini mi?
Aha.
Buna koyayım ya bir şey olmaz.
Aha. <coughs> Evet. Karnımızı doyurma zamanı. Ne yapıyoruz? Evden getirdiğimiz yiyecekleri açıyoruz. Kabağımız var. Dünden. Zeytinimiz var. Ekmeğimiz var. Taze. Ekşi mayalı. Ve ayranımız var. Şimdi atıştırma zamanı. Çok kirmit topladık, yorulduk ya. Bir tane bile bulamadık.
Vay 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 Aydın abim hoş geldin, sefa geldin, nerelerdeydin? İzmit'i geziyorum, lay lay lay.
Kirmit bulamamanın sevinçli.
Evet.
Özge.
Özge yok.
Ben seni görüyorum videoda.
Evet. Şimdi eve dönüş yolu başladı.
Ya.
Kirmidimizi bulamadık. Fındık mantarı bulamadık.
Bulamadık, bulamadık.
Bulamadım. <laughs> Bulamadım.
Bu şarkı olmadı ona.
Olmadı. Ne olsun?
Olsun, gene gene Aydın abiye gelsin gene. Vay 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 Aydın abim hoş geldin, sefa geldin.
Gel.
Kirmit bulamadın, İzmit'i geziyorsun. Lay lay lay.
Yerinde dur. <laughs>
<laughs> O da oldu işte. <laughs>
Hoşça kalın, mutlu kalın. Sevgiyle kalın.
Yes Esur.